Vakıflar Müdürlüğü'nde banka değil, memuruz. Kiracılardan kirası zamanında yatırmaya mükelleflerden ödeneceği kirayı parasına %9 tutarında gecikme cezası olarak faiz tahakkuk ettiriyoruz. Veznedarımız da bu paraları tahsil ediyor ve bankadaki hesabına götürüp yatırıyor. Faizi tahakkuk ettiren gelir memuru faiz hadisi şerifindeki lanet kapsamına yani şumulüne giriyor mu diyor. Şurasını unutmamak lazım, şerre hizmette, masiyete hizmette yardım ve dayanışma günahtır. Mümin mümkün olduğu kadar bunlardan tevakkü edecektir. Bankaya faizi yatırma, faiz tahakkuk ettirme, faiz alıp deftere yazma, bütün bunlar günahtır. Ama bir müminin orada hayrı anlatma, hayra yardımcı olma, hayra destek olma ve bir mümin olarak orayı doldurma, bir facirin ve fasıkın gelip orayı işgal etmesine meydan vermeme, ulvi duygusu ve düşüncesiyle bu işi yapıyorsa inşallah Teala muahaze olmaz. Ama böyle bir niyeti yoksa muahaze olabilir, Allah muhafaza buyursun. Bu parayı veznede mükelleften tahsil eden veznedar bu faiz hadisi şerifindeki lanet kapsamına giriyor mu? Mükelleften veznede tahsil ettiği paraları bir faiz müessesesi olan Vakıflar Bankası'na götürüp dairenin ilgili hesabına yatıran veznedar bankaya girip çıktığı için yine bu hadis-i şerifin kapsamına, şumulüne giriyor mu? Diyor ki, bütün bunların hepsini daha evvelki bir cümle içinde arz etmiştim. وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Günahta, masiyette ve düşmanlıkta yardımlaşmayın diye Kur'an-ı Kerim ferman ediyor. Mümkün mertebe bunlardan tevakkü etmek lazım. Sadece şerrin içine hayır için girilir. Mezbahaya insan belli bir şey için girer. O kanın irinin içine besmeleli hayvan kesmek için girer. Bunun gibi açıklık ve saçıklığın içine emr-i bil maruf nehy-anil münker için girer. Bunun gibi bir devairi devlete insan orada bir mümin olarak ispatı vücut etme ve oranın başkaları tarafından kirlenmesine, telvis edilmesine meydan vermemek için girilir. Böyle ulvi bir niyetle inşallah Teala kurtulur. Bunu söylerken de epey cesaretli görünüyorum. Cenab-ı Vacib-ül Vücud ve Tekaddes Hazretleri taksiratımızı af buyursun.